Sayın Başkan, saygıdeğer divan üyeleri, bu güzel günde bu konuların açılmasından dolayı biraz üzgünüm. Ee, olayların kişileştirilmesinden dolayı da üzgünüm. Ben burada gayet iyi niyetle görüşmeleri yapması için Taç Spor tesislerine davet ettim kendisini. Geldi fakat on dakika sonra çok e, sinirli bir şekilde e, çatımızda yapılmaması, çatımız altında yapılmaması gereken bir hareketle kendisi gitti. Şimdi de cevap vermek istiyorum ama maalesef kendisi gene aynı şekilde bizi dinleme nezaketini dahi göstermedi. Şundan müsterih olabilirsiniz. Tesislerimiz, altyapımız Türkiye'deki en iyi tesislerden biri. Devamlı Oral abiden diğer eski voleybol oynayanlara kadar, yöneticilerimize kadar herkes geliyor, görüyor, çalışmaları görüyor, takdir ediyor. O yarım dediği salonda da Ankara'da A G S Başkan Faruk Bey'in de destekleriyle e, çok güzel Türkiye'deki belki ilk e, altyapıdaki Taraflex salonlarından bir tanesine kavuştuk. Yepyeni soyunma odaları yapıldı. E, oralarda tuvalet bile yoktu. Kızlar erkekler için ayrı ayrı bölümler yaptık. Velilerin beklemesi için de. Ve e, velilerle de mümkün olduğu kadar antrenörlerin arasındaki ilişkiyi kesmek istiyoruz. Onun için kafeden veya restorandan veya bekleme salonlarında televizyondan çocuklarını izlemesini istiyoruz. Yoksa bu tip olaylarla karşılaşıyoruz. Bir kere daha söylüyorum, e, altyapımızda da yeterli antrenörümüz ve imkanlarımız var. Yemekte de yemek faturaları, yemek verilmiyor, o da doğru değil. En son faturalarda da görecekler. Muhasip üyemiz de burada. doksan iki tane e, oyuncumuza da yukarıda kalsın kalmasın hepsine e, günde üç öğün yemek veriliyor. Dolayısıyla e, tekrar müşteri olmanızı rica ederim. Saygılar sunarım.